Arkadaşlar herkese selam. Scott Adkins ve filmlerine karşı kanalımızdaki detaylandırmanın sanıyorum ki herkes farkında. Ancak bugün Boyka'yı, Mike'ı ya da Barton Gettys'i değil Chris'i konuşacağız. Çünkü Yenilmez üçten beri Scott Adkins'ten izlediğim en heyecanlı film sanıyorum buydu. Diablo. Öncelikle özellikle bir aksiyon filmini en kaliteli ve heyecan verici kılan durum antagonist yani kötü karakterdir. Kötü karakter ne kadar zorluysa baş karakter o kadar iddialıdır. Çünkü o zorlu karaktere karşı mücadele edecek ve sonucunda kazanacak ya da kaybedecektir. Diablo filminde bu karakter arayışı daha iyi sağlanamazdı. Yine Scott Adkins'in birçok projeden arkadaşı ve Yenilmez filminde Dolor karakterini canlandıran ezeli rakibi Marko Zaror aşırı doğru seçim olmuş. Film aksiyon dalında birçok platformdan iyi puan almış, Reddit kullanıcıları tarafından beğenilmiş, Scott Adkins ve Marko Zaror'un en iyi performansı olarak tanımlanmış. Filme övgüler bitmemiş. Benim şahsi fikrim ise sonunu tahmin etmek aşırı zor olmadı ancak acaba ne olacak dediğim sahnelerden dolayı daha önce söylediğim gibi Yenilmez üçten beri bu ekipten gördüğüm en sağlam film diyorum. Filmin hikayesinde başrolü paylaşan Marko Zaror ve Scott da yer alırken dövüş koreografileri yine bu abilerimize ait. Gelelim filme. Önden uyarayım. Bu video spoiler içermektedir. Eski bir soyguncunun hikayesiyle başlayan filmde taşlar ilerleyen sahnelerde yerine oturuyor. Ana karakterimizden başlayalım. Kris. Scott Adkins'in canlandırdığı Kris, Vicente ve Leonor ile birlikte soygun işleri yapan eski iyi arkadaş grubudur. Leonor güzelliğini kullanarak dikkat dağıtır, Kris ve Vicente ise işleri halletmeye odaklanırdı. Uzun zaman güzel para kazandıktan sonra Leonor ve Kris birbirlerine aşık olmaya başladılar ve bu ilişkiden Leonor hamile kaldı. İlerleyen zamanda Vicente ihanet ederek Chris'i yakalattı ve on beş sene hapis yatmaya mahkum bıraktı. Hapisteyken de Leonor kendisini hiç ziyarete gelmedi. Uzun süre sonra ziyarete geldiğinde ise Vicente'nin kendisini alıkoyduğunu, kızını alıp kaçacağını ancak kendisine bir şey olursa kızı Elisa'yı kurtarmasını söyledi. Bu görüşmeden üç hafta sonra Leonor ölü bulundu. Hapisten çıktıktan sonra ilk iş olarak hemen kızını bulmaya koyulan Kris, kendisini tanımayan kızına önce kendini ispatlayacak, sonra onu kurtaracaktı. Ancak bu aşamada işler epey karmaşıklaştı. Çünkü önünde Elisa'yı vermek istemeyen eski dostu ve o eski dosttan intikam almak isteyen profesyonel ve acımasız bir tetikçi olan El Corvo vardı. Herkesin de ortak noktası Elisa'ydı. El Corvo. Marko Zaror'un canlandırdığı El Corvo, hayatını tetikçilik ile idame ettiren ve bu işte epey profesyonel olan El Corvo'nun hikayemizdeki kesişme noktası ise Elisa olacaktı. Chris'i tanımaması önemli değildi. Çünkü bu hikaye ikisini ister istemez karşı karşıya getirecekti. El Corvo'nun bir elinin olmaması tam da kesildiği yerden keskinleştiren cinsten olmayan elini bir silaha çevirmiş, kesici ve kırıcı olarak kullanabilmekteydi. Vicente Elisa'yı alıp kaçmak isteyen annesini öldürtmek için El Corvo'ya para vererek onu öldürttü. El Corvo ise sınırı aştı ve daha fazlasını istedi.
Bu sefer Vicente'nin hedefi haline geldi. Onu etkisiz hale getirmek için sakinleştirici dart ile vurdular. Vicente'nin dediğine göre bir fili bayıltacak güçte bir sakinleştiriciydi. Vicente'nin en iyi on beş adamı onu izole bir yere götürüp tek elinden kelepçeleyerek beklemeye koydular. Vicente ise kinden kudurmuş, onu kendisi öldürmek istediği için bekletmekteydi. Vicente yanlarına geldiğinde ise on beş adamın hepsinin öldüğünü gördü. İşin en ilginç kısmı ise şuydu ki El Corvo kelepçeli elini bileğinden kesmiş ve kendini öyle kurtarmıştı. Vicente bu iradeye hayran kalmıştı. O andan itibaren de Vicente'den intikam almak için gün saymakta ve fırsat beklemekteydi. Filmin son sahnesinde ise Elisa'nın tek elini bağlayıp bir adet testere bırakmasının sebebi buydu. Kendi yaşadığını Elisa'ya yaşatmaktı. Vicente, Kris ile birlikte soygun yaparken en başından beri onunla işi bittikten sonra Chris'i de soymak planının arasındaydı. Leonor'u öldürdü ancak Elisa'ya harika bir yaşam sundu. Onu büyüttü, en iyi okullarda okuttu. Kris onu almak için geri geldiğinde ise onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi ortaya koydu. Ancak onun karşısına çıkan engel sadece Kris değildi. Elisa'nın peşindeki Chris'in yanı sıra geçmişten gelen ve intikam duygusuyla yanan El Corvo ile yüzleşmesi gerekiyordu. Son sahnede Elisa'yı kurtarmak için harcadığı çaba gerçekten Elisa'ya karşı bir zorlama ya da kin olmadığının kanıtı olsa da Vicente bu savaşı canıyla ödedi. El Corvo ile birlikte yüksekten düşerek hayatını kaybetti. Filmin en sonundaki El Corvo detayı ise kimsenin gözünden kaçmamış olsa gerek. Filmin Kolombiya'da geçmesi El Corvo'yu canlandıran Marko Zaror'un Yenilmez üçteki Dolor rolünün de Kolombiyalı olmasına bir gönderme olabilir. Sonuç olarak filmin sonunda bir açık kapı bırakılmış. Devamı gelse izlenir mi? Bence izlenir. Çünkü Yenilmez üçten beri Scott Adkins'ten sürükleyicilik konusunda bu kadar iyi bir film izlememiştim. Dediğim gibi filmin sonunda Vicente'nin öleceğini rahatlıkla tahmin ettim. Ancak makine kısmında kızın nasıl kurtulacağını düşünürken biraz hayal kırıklığına uğramış olabilirim. Elmas ile koca makinenin durdurulması biraz ütopik olsa da evet, sizin için bunu da araştırdım. Peki endüstriyel bir kıyma makinesi ya da görüntüdeki her neyse elması ezer mi ezemez mi? Endüstriyel kıyma makineleri veya öğütücüler genellikle çelik dişlilerle donatılmıştır ve çok güçlülerdir. Böyle bir makine kemik, metal parçaları ve hatta taşları bile parçalayabilir. Bir elmas kolye, taş veya metal zincir bu tür bir makinede muhtemelen parçalanır ya da en azından taş zarar görür. Ancak taşın özel bir konumda dişliler arasında sıkışıp dönmeyi engellemesi ya da mekanik olarak sistemi kilitli hale getirmesi teorik olarak mümkündür. Bu durumda elmasın sertliğinden ziyade şanslı bir pozisyon alması önemlidir. Yani milyonda bir ihtimalde olsa böyle bir şey mümkündür. E bunun da bir film olmasından da yola çıkacak olursak gayet mantıklı gibi gözüküyor. Özetle Diablo benden geçer not aldı. Hikayesi öngörülebilir olsa da diğerlerine göre daha sürükleyici ve merakta bırakıcıydı. Peki siz bu film hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İstek ve önerileriniz için yorumlardan ya da Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.